Açıkçası, bugünü anlamak için de ekonomist olmaya gerek yok. Bir ürünü üst üste iki kez aynı fiyata almanın mümkün olmadığı süreçte, enflasyonun düşmekte olduğu söylemleri inandırıcı olmuyor. Çalışanlar ve emekliler yetmeyen ücretlerden yakınıyor, tarım üreticisi feryat ediyor. Peki sanayide durum ne? Onu da NOSAB Müteşebbis Heyet Başkanı ve NOSABSİAD Başkanı Yalçın Aras'a sorduk. Anlattıkları, morallerin bozuk olduğunu gösteriyor. Tekstil ve inşaat sektörlerini ilgilendiren üretim yapanların ciddi sıkıntıları var. Otomotivde arz-talebe bağlı sıkıntılar var. İç piyasayla ilgili sıkıntılar devam ederken, ihracat yapanların elleri biraz daha güçlü. Değerlendirmesi şu: ekonomide daralma var, bunun sonucu, enflasyonist baskıyı absorbe etmek ve enflasyon oranını düşürmek için para politikalarında daralma ve küçülme oldu. Şunun altını çizdi. Alınan ciddi tedbirlerden dolayı üretim için yatırım yapacak işletmeler kısa vadeli krediler haricinde kredi bulamıyorlar. Vadeler kısa olduğu için de para kaynağı bulunamıyor. Çünkü sanayicinin kazandığı parayla bu krediyi çevirebilmesi mümkün değil. Ardından iki, beş, on yıllık krediler artık hayal, dedi ve şuna dikkat çekti. Exim Bank'ta da daralma var, döviz bazlı ya da Türk lirasına çevrilmiş şekilde verilen kredilerde vadelerin kısalığına karşın faiz oranları yüksek olduğu için tercih edilmiyor. Şunu vurguladı. Borcu gelmiş, bıçak kemiğe dayandığı için çaresiz kalmış işletmeler bunları da bulamıyor. Genel durumu aktardı. İşlerini yürüten, finans kaynaklarını idareli kullanan sanayiciler, geçmiş dönemlerin kredi borçlarını ödeyip bir daha kısa vadeli kredi kullanmıyor. Yani, yatırım öngörmüyorlar. Gördüğü şu, işi büyütme ikliminden uzaktayız. Borçlanarak büyüme zamanı değil. Ancak ülkenin yatırıma ihtiyacı var. Çünkü, enflasyonu azaltıp ortadan kaldırmanın yolu üretimden ve yatırımdan geçiyor. Sırt kaşımak için ithalat yapılıyor. Yaşamı, sanayici olarak üretmekle geçen Yalçın Aras, sohbetimiz sırasında çok önemli tespit yaptı. Ülke olarak üretim politikamızı gözden geçirip, büyüme yanında kalkınma hamlesini düşünmeliyiz. Kalkınmak için, devletin üretim politikası geliştirmesini isterken, emeklinin dahi bir şey üretebileceği reform istedi. Örneği şu, sırtımızı kaşımak için ithalat yapılıyor. Çocukların oyuncakları da ithal. Bunlar ülkemizde çok rahat üretilebilir. M H P Yıldırım'da yetmiş bir mahalle muhtarını dinledi, şimdi çözüm zamanı. Yerel seçimde, Millet İttifakı Partisi olarak Yıldırım'da A K Parti adayı Oktay Yılmaz için sahaya çıkıp çalışan M H P Yıldırım, seçim sonrası ara vermeden sahada olmayı sürdürüyor. beş ayda düzenlenen sekiz bölge toplantısında Yıldırım, I N yetmiş bir mahallesinin muhtarlarıyla bir araya gelindi. O toplantılarda muhtarları dinleyen M H P Yıldırım İlçe Başkanı Kadir Taşçı, her mahallenin sorunlarını ve beklentilerini tek tek belirledi.
Muhtar buluşmalarını, gönül bağımızı güçlendirmek adına her fırsatta bir aradayız, diyerek yorumlayan Taşçı, atacakları adımı da şöyle açıkladı. Yıldırım'ın her sokağında hemşehrilerimizin hak ettikleri kaliteli yaşam alanlarına kavuşmasını önemsiyoruz. Meclis üyelerimizle birlikte Yıldırımlı hemşehrilerimizin taleplerini Yıldırım Belediye Meclisi gündemine soru önergesi olarak getireceğiz. Yeniden Refah Bursa'daki havayı korumak istiyor. Seçimde, Yeniden Refah Partisi, açıkladığı adaylar ve özellikle büyükşehir için ortaya koyduğu projelerle çok ilgi gördü. Fakat, hedeflenen sonuca ulaşamadı. Gelen haberlere göre, farklı illerde partiden ayrılıklar yaşanıyor. Buna karşın, Bursa'daki havayı korumak isteyen Yeniden Refah Genel Merkezi, Salı akşamı gerçekleştirilen il danışma toplantısına Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Geyveli'yi gönderdi. Mudanya'da, mini olimpiyat gibi bir yarışma, Trial'ın Türkiye finali. Trial'ın tartışmasız en zor spor dallarından biri. Çünkü sporcular hem koşuyorlar, hem yüzüyorlar, hem bisiklete binip pedal çeviriyorlar. Bir yarışta üç branşı birden yarışmak elbette kolay değil. O nedenle, Trial'ın organizasyonları mini olimpiyat gibi olarak da kabul ediliyor. İşte, zorluk ve sporcu dayanıklılığı seviyesi böylesine yüksek olan branşta, Trial'ın Türkiye Kupası final yarışmaları on iki ila on üç Ekim tarihlerinde Mudanya'da yapılacak. Organizasyon için, Mudanya Kaymakamı Ayhan Terzi başkanlığında yapılan toplantıda, Mudanya Belediye Başkanı Deniz Dalgıç, planlanan koşu, yüzme, bisiklet parkurlarıyla ilgili bilgi verdi. Türkiye Triathlon Federasyonu ve kurum temsilcilerinin de katıldıkları toplantıda, yarışmaların aksaklık yaşanmadan tamamlanabilmesi için alınan önlemler de masaya yatırıldı. Büyükşehir kararlı, A Y K O M E'nin dediği olacak. Aslında, kısa adı A Y K O M E olan Altyapı Koordinasyon Merkezi hep vardı. Yıllar önce Büyükşehir Belediyesi altyapı yatırımları burada belirlenirdi. Ne var ki, son dönemlerde A Y K O M E'nin varlığı sürmesine karşın etkinliği kalktı. Görüyoruz ki, Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey bu dönem etkin hale getirmeye kararlı. İlçe belediye başkanlarının da katıldıkları toplantılarda A Y K O M E'nin dediği olacak.